Herkese merhaba. Bugün T Y T Geometri, T Y T Fizik, T Y T Kimya çalıştım. Çalıştıklarımı da göstereyim. Geometrinin ilacı kitabını aldım. Yeni aldım. Buradan üçgende işte açılar bitti. Ondan sonra dik üçgene geçeceğim işte. Buradan devam edeceğim şu şekilde. Ondan sonra yanıt yayınları vardı. Buradan şey yaptım. Ee, sıfırdan başlayarak şu şekilde göstereyim. Yazıt yayınlarından şu şekilde. Birinci üniteyi bitirdim. Ondan sonra ikinci üniteye geçtim. Atom periyodik sistem. Burayı da bitirdim. Ondan sonra üçüncü üniteye geçtim. Karma testler var şurada. Şu şekilde. Kimya sürüler etkileşimler. Buradan e, beş altı test çözmüşüm diye hatırlıyorum. Bir dakika. Bakalım sizinle birlikte. Evet, beş test çözmüşüm. Ondan sonra fizikten yine aynı şekilde bu kitaba başlamıştım. Bundan yani kütle öz kütle, kütle ve öz kütleyi yaptım. Şu şekilde. Ondan sonra katılar ve akışkanlara geçtim. Burayı da yaptım. Ondan sonra tek boyutlu harekete geçtim. Burada yorum soruları var genel olarak. Onları yaptım. Ondan sonra kuvvet ve Newton'a geçtim. Bu testleri çözdüm. Şöyle göstereyim. Newton'un hareket yasaları. Ondan sonra iş güç enerjiye geçtim. Şöyle göstereyim. Ve en son ısı ve sıcaklığa geçtim. Şöyle. Buraları yaptım. Genleşmeyi yaptım. Ve burada kaldım.
Daha sonra buradan Lab to Matematik'ten üçgenler videolarını izledim ve üçgenleri bitirdim. Yarın da dörtgenlere başlamayı düşünüyorum. Ondan sonra geldim buradan kimya bilen hocamızdan e, kimyasal türler arası etkileşimler, buralara bitirdim. Bugünüm böyleydi. E, ben şey devam edeceğim geometri çözmeye. Her gün böyle günlük vlog şeklinde yayınlayacağım yaptıklarımı. Herkese iyi günler dilerim.